Ulema-i ümmeti ke enbiya-i ben İsrail. Benim ümmetimin alimleri diyor İsrail'in peygamberleri gibidir. Ya. İsrail'in peygamberleri gibidir. Mazhar, sırrına mazhar ve salavatlarda Ali İbrahim Aleyhisselam'a mukabil olan Ali Muhammed Aleyhisselatü Vesselam içindeki büyük evliya radıyallahu anh ve Ali radıyallahu anh, Hasan radıyallahu anh ve Hüseyin radıyallahu anh ve Ehl-i Beyt'in 12 imamı ve Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylan Hazretleri ve Ahmed-i Rufai Hazretleri, Ahmed-i Bedevi Hazretleri, İbrahim Dessuki Kuddise Surru, Ebu Hasan el-Şazeli Kuddise Surru gibi aktaplar ve imamlar ittifakla, hakkal yakın bir itikatla, hakkal tam böyle, tam kesin bilgiyle, inançla ve keşfiyat ve müşahedatla ve ümmette gösterdikleri harika irşadatla ve kerametlerle risalet ve hakkaniyet ve sadıkiyetine, sadıkiyeti Muhammediye aleyhissalatü vesselam imanları ve şehadetleriyle imza basıyorlar. Bu büyük zatların hepsi kimin torunları? Peygamberimizin Âl-i Beytinden gelen torunlar, evlatlar. İşte bunların hepsi Beni İsrail, İsrail kavminin peygamberleri gibi. Böyle dereceleri çok yüksek. Evet, işte bunların bu muazzam yaşantıları, İslami çabaları, imanları ve büyük kutup olmaları, ilim ehli olmaları, hakkal yakın derecesinde ehli iman, her türlü bilgiyi bilen bu insanların, bu varlıkların hepsi Peygamberimizin peygamberine şehadet ile imza basıyorlar. Onuncusu Enbiya'dan sonra, peygamberlerden sonra en muhterem ve yüksek taife ve ümmi ve bedevi oldukları halde az bir zamanda Nuru Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile şarktan garba, doğudan batıya kadar adilane idare edip cihangir devletleri mağlup ederek müterakki, gelişerek fenli, medeni siyasi milletlere üstad, muallim, diplomat, hakim adil olarak o asrı bir asrı saadet hükmüne getiren, saadet asrı, sahabeler Muhammed'in aleyhissalatü vesselam her halin tetkik ve tahariden sonra gözleriyle gördükleri çok mucizatın kuvvetiyle eski düşmanlıklarını ve ecdatlarının mesleklerini ve çokları Halid bin Velid ve İkrime Ebi İkrime İbni Ebu Cehil gibi pederlerinin taraftarlıklarını, kavim ve kabilelerini tamamıyla bırakıp bütün ruhu canlarıyla gayet fedakârane bir surette İslamiyet'e girerek aynel yakin, kesin bilgi derecesinde Muhammed'in aleyhissalatü vesselam sadıkiyetine, doğruluğuna ve risaletine imanları sarsılmaz külli bir şehadettir. 11.si. Asfiya ve Sıddık'ın, Asfiya ve Sıddık'ın, efendim bütün alimlerin asfiya, safiyet ve takva sahibi olan büyük zatların, alimlerin denilen, asfiya ve sıddık'ın denilen müçtehitler, müçtehit imamlar, içtihat yapan imamlar. Biz ilahiyatta okurken hocanın birisi dedi İslam Din Esasları dersinde, ismini vermeyeceğim. Televizyondaki o 15 tane Yahudi şeyinin, uşağının hocası. İsmini vermeyeceğim. Evet. Dersten kovdum bir kere. Kaçtı gitti korkudan. Dersten kovdum yani. Dersten kovdum. İşte ne diyor? Ben de diyor alimim diyor. Ben de müçtehidim diyor. İmam-ı Azam kim ya diyor derste bize. Kim İmam-ı Azam ya? İmam Şafii kim diyor ya? Bunlar da bizim gibi insan diyor. Ben de diyor onları yaptığını yaparım. Kimmiş onlar? Kaç para? Aynen böyle. Ulan arkadaş bir gün geldi. Sünnetleri kılmayın dedi. Sizden bu talebeyi ölümsünüz dedi ya. Bu işte şimdi işte onun televizyondaki ilahiyatçıların hocası. Lan arkadaş öyle kafam bozuldu. Ya 500 kişi kimse, benim dedem yaşında adamlar böyle bir bağırdım gülle gibi. Hocam hocam 1350 seneden beri bütün Müslümanlar bu namazları kılmışlar. Onlar enayi miydi? Sen nasıl konuşuyorsun? Pöt, birisi masayı çantasını aldı, bir kaçtı gitti dersten. Bizim babanızı kovdum lan ben dersten diyorum bazı ben şeyde. <laughs> Ondan sonra anlatıyorum böyle. Neticede ne diyor? İşte bu Ebu Cehil'in oğlu bile babasının tarafını bırakmış. Ebu Cehil'in oğlu ya. Bırakmış ben peygamberimizi dinine sarılmış. İşte bu şekilde Asfiya ve Sıddık'ın denilen müçtehitler, imamlar, allameler, İbn Sina, İbn Rüşd gibi dahi filozoflar misli binler ehli tahkik, aklı ve mantıki bir tarzda her biri ayrı bir meslekte şüphesiz binler hüccetlere ve kati bürhanlara istinaden ilmel yakın derecesinde Muhammed'in aleyhissalatü vesselam risaletine ve hakkaniyetine imanları öyle bir şehadettir ki onların umumu kadar bir zekası bulunmayan karşılarına çıkamaz. Kökünün zekasını toplasan, hepsini bir araya getirsen yine Peygamberimizin risaletine bir efendim set teşkil etmeye mümkün değil. İşte o hadsiz sayfeler, şahitlerden birisi de bu zamanda Risale-i Nur'dur. Ki münkirler ona karşı hiçbir çare bulamadıklarından zabıta ve adliyeyi aldatıp mahkemeyle susturmasına çalışıyorlar.
Bir şey yok. Üstad bir konuşuyor, kitap okunuyor. Çatır çatır insanlar Müslümanlığa giriyorlar. Müslüman oluyorlar. Subaylar, mubaylar. Baş edememişler. 12.si alem İslam'da her bir ümmetin ehemmiyetli bir kısmının daire-i dersini alıp harika irşat ve kerametlerle manevi terakki ettiren ve hüccetler yerinde müşahedetlere yani insanların gözleriyle gördükleri şeylere keşfiyata dayanan, keşiflere dayanan ve aktap denilen en derin ehli tahkik ve hakikat ruhani terakkilerinde Muhammed'in aleyhissalatü vesselam risaletini ve sadıkiyetini ve en yüksek mertebe-i hakkaniyette bulunduğunu keşfen ve şuhuden bizzat görüyorlar. Görüp müttefikan ve mütedabıkan uyarak, hem müttefik hep beraber uyarak, tabi olarak nübüvvetine şehadetleri öyle bir imzadır ki onların umumu kadar bir yüksek mertebeyi kemalatı kazanmayan o imzayı bozamaz. 13. şehadet diyor, devam ediyor. Yeter inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve iyyâke nestaîn. Evet. Evet, kelam ezeliden gelen ebede gidecektir. Ezeli, kelam ezeli kimdir? Allah'ın kelamullahı Kur'an-ı Kerim'dir. Kelamullah olan Kur'an-ı Kerim'dir. İşte Kur'an-ı Kerim'den, ezeli kelamdan gelen ebede gidecektir. Fakat esafa, yazık, çok yazık. Hubbu nefis, nefsini sevdiğinden ve taraftarın, halbuki nefis sevilir mi ya? Daha bir ateşe getiriyor bizi ya. Devamlı kötülüğü istiyor. Ayette Cenab-ı Allah söylüyor. Demiyorum. İnnen nefse le emmâretin bissu illa mâ rahime rabbi. Allah'ın terbiyetinin dışında kalan, nefislerin hepsi kötülüğe meyyal. Kötülüğe istiyor. Devamlı kötülüğe kaygandır. Götürüyor. Ne diyor Peygamberimiz? Nefsin hoşuna gittiği şeylerde cehennem vardır. Nefsin hoşlaşmadığı şeylerde cennet vardır. Bak, bu nefis, nefis sevgisi ve taraftar nefis, nefsine taraftar olmak, haklı göstermek ve aciz ve enaniyetten, acizin de enaniyetinden.